Gözcüler Belediye Başkanı Necmettin Güler, Kurban Bayramı'nın ilk gününde belediye binasında kent halkıyla bayramlaştı. Belediye hizmet binasına gelen vatandaşlarla tek tek bayramlaşan Gözcüler Belediye Başkanı Necmettin Güler, insanların kucaklaştığı sevgi dolu bir bayramda sizlerle birlikte olmaktan dolayı onur duyuyorum. Bayramlar kardeşliktir, güzelliktir, hoşgörüdür ve dayanışmadır. Sizler beni hiçbir zaman yalnız bırakmadınız. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum dedi.
Beni hiçbir zaman için her bayramda beni yalnız bırakmadığınız için hepinize, bütün halka, bütün belde halkına, sevdiğim dostlarımıza çok çok teşekkür ediyorum.
Gözcüler Belediye binasında düzenlenen ve üç günlük Belediye Başkanı Bedi Palta, Akçalı Belediye Başkanı Ali Sabahoğlu, C H P Hatay Büyükşehir Belediye Başkan Aday Adayı Mehmet Dönen ve kalabalık halk topluluğunun katıldığı toplu bayramlaşma töreninde konuşan Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Mehmet Ali Ediboğlu da Gözcüler başta olmak üzere tüm Hatay halkının Kurban Bayramı'nı kutladı.
Tadında kutlamaya devam edeceğiz birilerine inat. Her türlü bayramı, sadece dini bayramları değil, milli bayramlarımızı da aynı değerde, aynı güzellikte sürekli kutlamaya devam edeceğiz.
Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Büyükşehir Belediye Başkan Aday Adayı Mehmet Dönen de Gözcüler halkının Kurban Bayramı'nı en içten dileklerle kutlarken otuz Mart'a kadar sürecek zorlu maratonun sonunda zafere ulaşacaklarını ifade etti.